Eski bir hikayede yazılmamış parçanın tortusu, şimdiki hayatımda kayıp giden zamanın korkusu. Aklımda anılar var, hiç bitmez rüyalar, eksik söylersem korkarlar. Hissettiğim her zerresi, nefesimin sebebi, kokusu Mayıs çiçeklerinde gizli. Aramıyorum ne kış ne de yaz, baharımı almayın elimden biraz. Gidemiyorum, sebeplerim az. Baharıma kıymayın, içimde ayaz. Aramıyorum ne kış ne de yaz. Baharımı almayın elimden biraz. Gidemiyorum, ah sebeplerim az. Baharıma kıymayın, içim zaten ayaz, hep ayaz.
Pervane mi?
Evet. Kendi yaptığımız pervaneyi kullanmak istiyorum.
Yani şimdi siz pervaneyi bizim yapacağımızı söylüyorsunuz. Sizce bu mümkün mü?
Eğer başaramazsak planladığımız gibi yine Amerika'dan satın alırız. Ayrıca sen bu ülkenin çocuğu değil misin? Teknolojide ilerlemek için kendi zekamızı kullanma zamanı gelmedi mi artık?
Bunun ülkemizle bir ilgisi yok Sencer Bey. Bu verdiğimiz bir sözle ilgili.
Öyle mi? Sen de hile yaptın ama.
Ne hilesi?
Mülakatta elenen birini tekrar işe aldığını duydum. Ve de ben bu yaptığına hiç sesimi çıkarmadım.
Sencer Bey, konuyu saptırıyorsunuz. Konunun Nehir'le hiçbir alakası yok. Sizce de bu karşılaştırma bir mantıksız değil mi?
Bence gayet mantıklı. Senin gibi zeki bir insan benim şirketimde önemli bir kuralı çiğneyip bir genç kızı işe almak için şirketi zorladıysa o kız senin için çok önemli biri demektir, değil mi?
Kaynakçı. Ne yapıyorsun burada sen?
Hiç.
Hiç mi? Bak bakayım bana. Neyin var senin?
Yok bir şeyim.
Nehir.
Alper.
Gidelim.
Alper ne yapıyorsun? Bırak kolumu.
Sen de kimsin? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Dur. Sakin ol. O bizim çocukluk arkadaşımız Oğuz.
Alper. Sıska Alper.
Çok uzun süre olmuş ya. Çok iyi gördüm seni. Ee, ne işin var burada? Yoksa burada çalıştığımı öğrendin de beni görmeye mi geldin?
Nehir'i görmeye geldim aslında.
Tamam. Bir ara buluşup yemek yiyelim beraber, olur mu? Konuşacak çok şey birikmiş olmalı.
Olur, yaparız tabii. Şimdi bizim gitmemiz gerek. Nehir gidelim.
Benim çalışmam gerekiyor.
Sana gidelim dedim. Babam yine seni görmeye mi geldi bugün? Bu sefer ne dedi? Yoksa yine canını mı yaktı? Vurdu mu sana? Ne olursa olsun, kim ne derse desin asla pes etmeyeceğine söz vermiştin. Neden şimdi böyle yapıyorsun Nehir?
Alper, ben kendi kendime çok düşündüm.
Evet.
Ne kadar zor olursa olsun bir şekilde dayanacağımı düşündüm. Ama bu sadece aşk gözlülükmüş. Ben olmasam sen daha iyi bir hayat yaşayabilirsin.
Ne saçma sapan sözler bunlar.
Hatırlıyor musun? Bir gün bu tersanenin başına geçmek istediğini söylemiştin. Bak şimdi bu hayallerini gerçekleştirebilirsin. Benim yüzümden bu hayalini engellemene gerek yok.
Babam Dilara ile evlilik meselesinden mi bahsetti sana? Sen gerçekten bunun olabileceğine inanıyor musun Nehir? Asu Hanım'la babamın hayali olarak kalır o evlilik planı. Hem Dilara'yı sen de tanıyorsun. O kızın benimle evlenmek isteyeceğini mi sanıyorsun?
Bütün bunlar babamın hırsları yüzünden. Evet, zor bir hayatımız oldu. Babam tek başına büyüttü beni. Ama beni Dilara ile evlendirerek büyük ikramiyeyi kazanacağını aklına bile getiremez o. Sen de farkındasın. Normal mi bu yaptıkları? Sağlıkla düşünemiyor, görmüyor musun?
Alper, baban ne yaparsa yapsın o senin baban. Onun hakkında böyle konuşma lütfen. Benim yüzümden babanlarınız bozulursa gerçekten çok üzülürüm. Baban benim önümde diz çöktü.
Nehir,
Alper, benim babam eğer ilişkimizi onaylamasaydı ben ona karşı çıkamazdım.
senin baban böyle bir şeyi asla istemezdi. Kızını sevdiği adamdan ayırıp istemediği biriyle evlendirmek için kumpas kurmazdı. Ne yani? Sırf babam öyle istiyor diye on beş yıllık ilişkimizi bitirecek miyiz? Sen gerçekten buna inanıyor musun? Senden vazgeçeceğime inanıyor musun Nehir? Ben seninle varım. Babamın hırslarından, benimle ilgili kurduğu hayallerden bana ne? Sen yoksan hiçbir şeyin önemi yok benim için. Sen beni seviyorsun değil mi? O zaman sakın ağlama. Sen hayatımda tanıdığım en güçlü insansın. Canımsın. Sevgilimsin. Hep sen derdin bana ağlama diye. Bak şimdi sen ağlıyorsun.